Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Yaz helvası yapacağız ama şu markette satılanlar gibi tadına en yakın yaz helvası tarifi budur diyebilirim. Kesinlikle sizi asla yanıltmaz. Böyle dilim dilim kesebilirsiniz. Ee, buzdolabının alt kısmından, yani dondurucudan değil bu kestiğim hali. Ee, birkaç dilim kestikten sonra yani yiyeceğiniz kadarını kesip kalanını dondurucuda aylarca muhafaza edebilirsiniz. Ben un ölçüsüne kadar, e, kaşık ölçüsüne kadar diyebilirim size. Tam ölçülü bir tarif hazırladım. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. E, dondurucuya koyarsanız çok daha sert ve çok daha lezzetli oluyor. Onu da söyleyeyim. Ben üç dört dilim çıkardıktan sonra, e, sonrasında buzdolabına attım artık. E, dondurucuya attım kalanını. Mutlaka deneyin diyorum. Buyurun hemen tarife geçelim. iki yüz elli gram tereyağı kullanacağız. Tavamızı ısıttıktan sonra kısık ateş olsun mutlaka altı. Yavaş yavaş tereyağımızı eriteceğiz. Ve tereyağımızı ekledik, erittikten sonra, e, yavaş yavaş artık, e, un eklemeye başlayacağız. Ama tereyağının burada yanmaması çok önemli. Lütfen kısık ateşte acele etmeden tereyağımızı öyle eritelim. üç su bardağı artı iki kaşık un kullandım. Ee, iki yüz mililitrelik klasik su bardağı kullanıyorum. Alt kısma da ekleyeceğim malzemeleri. iki yüz miligram, iki yüz mililitrelik çok özür dilerim bardakla üç su bardağı un koydum ve ondan sonra da klasik iki yemek kaşığı dolusu daha un koydum. Ve bu tereyağı, bu süt ve bu pekmez ölçüsüyle tam geldi birebir kıvamı. Şimdi videoda çok fazla atlama yapmadan ayrıntılı bir şekilde anlatmak istiyorum ki yaz helvasını çok seven arkadaşım var biliyorum, ben de onlardan biriyim. E, istedim ki ayrıntılı bir tarif olsun. Şimdi tereyağımızı erittik, unumuzu ekledik. Kısık ateşte yavaş yavaş tereyağımızı böyle benim yaptığım gibi görüyorsunuz. Rahat kullanabileceğiniz bir e, minik bir kaşık alırsanız yavaş yavaş unumuzu eze eze güzelce kavuruyoruz. Bu yaklaşık bir on on beş dakika kadar sürebilir. Tabii ocağın ateş ölçüsüne göre de değişebilir. Ama ben size adım adım, e, kıvamını, rengini ve koyuluğunu göstereceğim. Şerbetini hazırlayacağız. Şerbetini hazırlarken yaz helvasının aslında tek püf noktası var. O da şu. Doğru un, süt ve pekmez ölçüsünden sonra üç ya da dört seferde unumuza şerbetli karışımı eklemek. iki buçuk su bardağı sütü derince bir kaba aldık. bir buçuk su bardağı şeker ekledik. Bu arada, e, birçok, birçok klasik tarifte iki üç su bardağı şeker, e, denilir ama, e, bence o zaman çok tatlı oluyor. Ben bir buçuk bardağı bile elimden gelse biraz daha azaltırım ama bir buçuk, e, su bardağı şeker artık ortalama, e, güzel geldi. Bir su bardağı pekmez ekledik. Bir yemek kaşığı da tahin ekledik. Çok yakışıyor. Mutlaka tahininiz varsa eklemenizi tavsiye ederim.
Ve bu karışımı, bu şerbeti çırpma teliyle e, derince bir kapta güzelce karıştırıyoruz. iki üç dakika boyunca karıştıralım ki bütün tatlar birbirine geçsin. Şerbetimizi karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi artık kavrulan unumuza geri döneceğiz. Bu arada çok çabuk yanabilir biliyorsunuz. Onun için e, şerbetinizi isterseniz baştan da hazırlayıp kenarda bekletebilirsiniz. Şerbetten böyle gördüğünüz gibi dörtte birini kadar aldım, bir sosluğa döktüm ve dörtte birini kavrul-, kavrulmuş olan un ve tereyağı karışımımı ekledim. Yine kısık ateşteyim. Yine şerbeti çekene kadar, bakın videoda gördüğünüz gibi un artık şerbeti tamamen çekene kadar başka şerbet eklemiyorum. Ta ki tamamen şerbeti çektikten sonra ikinci defa ekliyorum ve yine kısık ateşte, yine sabırla, yine böyle rahat karıştırabileceğiniz bir kaşıkla, ki bu çok önemli. Çünkü büyük kaşık kullandığımız zaman elimiz çabuk yoruluyor. Ben böyle küçük tahta kaşıklarla, e, kavurmak gerçekten çok keyif oluyor. Ben böyle tavsiye ederim sizlere. Şimdi ikinci şerbeti de ekledik. Neden, e, peki cıvık olur? Neden dilim dilim kesilmez? Hemen onu, e, anlatmak isterim. Eğer şerbetini unda, una tamamen yedirmezsek, bir seferde eklersek ya da tamamen kavurmadan eklersek o zaman, e, un helvası kıvamını alır ve daha cıvık olur. Biz istiyoruz ki tam bir helva kıvamına, yaz helvası kıvamına gelsin. Daha sert olsun, ağızda dağılabilen bir, e, tat bıraksın bize. İkinci döktüğüm şerbeti de gördüğünüz gibi son damlasına kadar çekti. E, beş altı dakika kadar sürüyor kısık ateşte. Üçüncüyü, buraları birazcık hızlandırdım. Üçüncüyü ekliyorum. Yine gördüğünüz gibi ilk bir iki dakika hiç çekmiyor. Bu sizi hiç korkutmasın. Sürekli karıştırıyoruz, sürekli karıştırıyoruz, hiç bırakmıyoruz. Hiç bırakmıyoruz ve şerbeti tekrar tekrar çektirmeye kadar, çekene kadar kavuruyoruz. Bakın her turlayışımızda biraz daha katılaştığını görüyoruz. Her karıştırdığımızda o şerbetin, e, una biraz daha karıştığını ve daha katılaştığını görüyoruz zaten. Buraları özellikle atlamak istemedim ki sizler de benim yaptığım gibi tam kıvamında bir yaz helvası yapın ve aylarca dondurucunuzda muhafaza edin. E, yiyeceğiniz kadarını çıkarırsınız. Bir iki dilim, üç dilim, beş dilim. Yarısını tekrar streç folyoya sararsınız hava almadan ve tekrar dondurucuda dediğim gibi iki ay, üç ay çok rahat bir şekilde durabilir. Gördüğünüz gibi artık üçüncü şerbeti de çekti.
Üçüncü şerbet de çekti. Ee, isterseniz içerisine, bu mecbur değil ama bence çok yakışıyor, Bir tatlı kakaoyu e, şerbetin içine ya da bu helvanın bu şekilde kavururken içine bir tatlı kaşığı, hatta bir yemek kaşığı kadar kakao ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Ee, bence mutlaka eklemelisiniz diyorum. Artık dördüncü şerbeti de ekledik ve yine kısık ateşte, çok önemli, kısık ateşte yine şerbetini çekene kadar e, sabırla kavurduk. Tamamen çekti artık şerbeti. Bir kase kadar iri kırılmış, ağız tadınıza göre ceviz ya da fındık ekleyebilirsiniz. Ama tabii ki ceviz çok ekliyor, e, yakışıyor. Badem de ekleyebilirsiniz. Elinizde ne kadar varsa e, o an e, ceviz ne kadar, bir kase, bir su bardağı, bir çay bardağı ne kadar eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ekleyip karıştırdık bir tur daha ve ocağımızın altını kapattık. on on beş dakika kadar tencerede dursun ki iyice ılısın. Sonra ben böyle baton bir borcam e, kullandım kalıp olarak. Siz de dilediğiniz kalıba, yuvarlak kalıbı olabilir, e, daha tepsi şeklinde bir kalıp olabilir. Nasıl arzu ederseniz öyle bir kalıbın içerisine streç filmi şöyle yayıyoruz. Ve ondan sonra da helvamızı sıkıca bastırarak, bu da çok önemli, sıkıca bastırarak bastırarak yerleştiriyoruz. Üstünü düzleştiriyoruz. Sonra streç filmi yine kapatıyoruz ve elimizle mümkün olduğu kadar bastırıp helvayı sıkıştırıyoruz ki çok artık hem şekil alsın hem de sert bir şekilde donabilsin. Buzdolabının altında, yani alt kısımda, dondurucuda değil, bu çok önemli. Alt kısmında yirmi dört saat bekleyecek. Tabii ki daha erken de çıkarabilirsiniz ama o zaman biraz daha yumuşak kalır. yirmi dört saat, yani bir gün mutlaka beklesin, aceleye getirmeyin. yirmi dört saatin sonunda artık iyice buzdolabında beklemiş ve tam tadını almış e, yaz helvamızı kalıbından çıkartıyoruz. Streç folyodan da çıkarttıktan sonra artık dilimleyip servise sunabiliriz. Ben denemek isterim ama bu ölçü bana çok diyen arkadaşlarım olursa tabii ki tam yarı ölçü kullanabilirler. O zaman e, yarısı kadar çıkar, daha az bir ölçü çıkar ama bence yemelere doyamayacağınız şahane bir tarif oldu, şahane bir ölçü oldu. üç su bardağı söylüyorum ısrarla, e, kesinlikle tam geliyor. Tereyağı, sütü, pekmezi, e, şekeriyle beraber tam kıvamında harika bir tarif oldu. E, şekerini dediğim gibi biraz daha azaltabilirsiniz. Hani içinde pekmez olduğu için söylüyorum ama e, yine de tamamen ağız tadınıza bırakıyorum. Bir buçuk su bardağı aslında tam geliyor. Kesinlikle baymıyor.
Artık dilim dilim kesip servise sunma zamanı. Ben çok keyifle hazırladım. Ee, gerçekten de insanın kendi evinde tertemiz yaptığı, yaptığı her şeyden keyif alıyorum. Ee, her şey çok güzel, emek dolu ve isterim ki sizler de evinizde sevdiğiniz tüm lezzetleri benimle beraber hazırlayın. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca küçük bir değerli vaktinizden ayırıp küçük bir de yorum bırakırsanız çok çok daha mutlu olurum. Evet, artık son görüntülerde bunlar. Kıvamına da hemen bakalım. Bu artık tabii ben çekimlerimi balkonda aldığım için biraz daha yumuşadı. İlk çıktığında tabii ki ilk on beş dakika çok çok daha sert oluyor. Beğenmeniz dileğiyle yapacak olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine sağlık. Afiyetler olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.